Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün yanımızda öğrencimiz Şans var ve bize şu an temel itaat eğitimini sergiliyor. Takip yürümeye devam edelim. Süper. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden konforlu bir şekilde yürümesini sağlıyoruz. Dönelim bu tarafa doğru. Yavaşça duralım. Otur. Güzel. Takip diyelim tekrar. Güzel. Dönün bu tarafa doğru tekrar. Otur. Yeri gösteriyoruz. Yat. Süper. Bekle komutunu da bırakıp ayrılabiliriz. Yanına geçelim tekrar. Bir de otur beklesini görelim. Yavaşça duralım. Otur. Güzel. Atıp kayışı bekle deyip ayrılabiliriz. Evet. Gel komutunu kullanalım. Evet. Geldiği zaman önümüzde, oturduğu zaman ödülünü verebiliriz. Süper. Şans eğitimini başarıyla tamamladı. Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün öğrencimiz Mişa bizimle beraber temel itaat eğitimini sergileyecek. Takipleyip başlayalım. Bu tarafa doğru gelelim. Yavaşça duruyoruz. Otur. Güzel. Takipte gidiyoruz tekrar. Yavaşça duralım. Otur.
Otur.
Yat komutunu gösterelim.
Yat.
Süper. Tekrar takip.
Takip.
Sol tarafımızda çekiştirmeden rahat ve konforlu bir şekilde yürüyor şu an Mişa. Evet. Yavaşça duruyoruz. Otur. Atalım kayışını, bekle komutunu da bırakalım. Tekrar yanına geçelim. Bir de yat beklesini ve gel komutunu gösterelim. Öğrencimiz bir aylık eğitimin sonunda e, bu şekilde performansını sergiliyor. Süper. Bu tarafa doğru dönelim. Otur.
Otur.
Yeri gösterelim. Yat.
Yat.
Süper. Bekle komutunu da bırakıp. Evet, süper.
Şimdi de gel komutunu gösteriyoruz.
Mişa gel.
Süper. Geldiği zaman otur.
Otur.
Süper. Ödülünü verip eğitimini tamamlayabiliriz. Mişa eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin Mişa.